Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Sareland Çalışkan. Bugün sizlerle beraber oyuncak açma kutu yapıyoruz. Böyle bir tane büyük bir kutu var. Hem de heyecanlı bir şey. Böyle küçücük bir at var böyle küçücük daha. Oyun hamuru gibi bir şey var. Pasta. Hatta durun, birisi düştü. Şöyle bunun içinden küçük sürprizler çıkıyor. Bebek çıkıyor hatta. Bunun içine su dolduruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da bunlar açıldığı zaman deniz kızı çıkıyor galiba. Şurada gösteriyor. Bakın şöyle bir kız çıkacak galiba. Şimdi açmaya geçelim isterseniz. Hadi arkadaşlar açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, işte küçücük bebeğimiz geldi. Evet. Düşsün artık. Hop, alalım küçük bebeği. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bir yırtalım. Çok inceymiş. Hemen yırtılır zaten. Yırtılmıyor arkadaşlar. Bir makas lazım. Şimdi bunun içine küçük suyumuzu dolduralım şimdiden. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi bebeğimizi bekliyoruz arkadaşlar. Biraz şu suyu bir boşaltalım. Çok fazla olmuş biraz. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli suyu bana. Evet, küçük bebeğimizi de aldık. Küçüklük. Atalım şöyle içine. Kapağını kapatalım. Tık diye kapanıyor. İyice bir çalkalayalım. Rengi değişiyor. Boş kabı alalım. Evet, küçük bebeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi acaba hangi çıktı? Arkadaşlar şuna bakın. Çok şirin bir tane bebek çıktı. Arkadaşlar şimdi bunun diğerine geçelim arkadaşlarım. Arkadaşlar açıyoruz. Bunun da asası varmış arkadaşlar. Şöyle bir asası, bununla da karıştırıyoruz galiba. Tık diye açılıyor. Çok kolay.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle minnacık bir bebek geldi ortaya. Etekli metekli. Çok şık. Böyle. Video şimdi bu da açılmış. Bunu hemen bir... Oo, bu tık diye açıldı hemen. Çok kolaymış bunu yapması. Bu zaten böyle bir bebekmiş. Bunu suya atmamıza gerek yok. Belki deneyelim yani. İsterseniz size de deneyelim ama bu kutunun çıkması gerekiyor. Evet, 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 evet. Yeterli. Çok fazla doldurmayalım. Şimdi kapağını alalım mı? Arkadaşlar evet, kapağını kapatıyoruz. Bakalım nasıl bir renk olacak. Damlıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok da tatlı minnacık bebeklerimiz çıktı buradan. Bu renk değiştirmiyor ama bu renk değiştirdi. Bakar mısınız? Çok şirin bir bebeklerimiz oldu. Şimdi diğerlerine geçelim. Arkadaşlar şimdi buna geçiyoruz. Şurayı bir silelim. Nereden açılıyormuş arkadaşlar burada? Bunu bir çıkartalım. Biliyorsunuz pasta kesme şeyi vuru vuru. Böyle bir tane alma şey. Bilmiyorum nedir o. Oyun hamurlarımız çıktı. Kalıp çıktı. Peynir şeklinde. Buna ihtiyacımız yok zaten. Tabak çıktı. Bakalım bu neymiş? Bunu hiç görmedim ben. 5 kat şeyler slime çıktı arkadaşlar. Oyun hamuru çıktı yani. Başka bir şeyler var galiba. Evet. Bir tane bir şey gördüm. Bu böyle bir şeymiş işte. Çatal geldi. Arkadaşlar şimdi bunu çıkartıp bakalım. Küçük bebeklerimiz çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi hemen oyun hamurlarımızı açalım. Uy. Arkadaşlar çok fazla çok sertmiş. Abi hemen açsın. Abi hemen oyun hamurlarımızı açsın. Ondan sonra başlayalım. Bu da kalınmış galiba arkadaşlar. Önünde peynir kalıbı var. Arkasında da bütün şekiller. Mesela ne varmış burada? Yaprak şekli var. Böyle bir şey var işte. Ne bileyim bilmiyorum. Evet, biri açıldı. Biri açıldı.
Hop. Hemen çıkartalım onu. Oo, çok yumuşakmış arkadaşlar. Hiç de sert değil. Bunu nasıl alacağım acaba? Biri de geldi. Şu an şu oyun hamuru bir çıkartalım. Ay arkadaşlar düşüyor be bunlar. Ay. Evet, bu bitti. Şimdi buna geldik. Şimdi şuradaki kapları bir hemen götürelim. Şöyle koyalım. Şu tarafa. Hop. Hop. Arkadaşlar şimdi buradan bir kalıp çıkartmamız gerekiyor galiba bizim. Evet, şuradan bir tane alalım. Neyi yapsak arkadaşlar? Domates yapalım mı arkadaşlar? Ama bu renkte olmaz. Kırmızı renkte olur. Arkadaşlar size bir kalp gönderiyorum. Yes. Şöyle domatesimiz. Arkadaşlar nasıl domates çıktı? Şimdi de bununla ne yapalım? Şunu yapalım ya. Kurabiye. Annemin kurabiyesine benzesin. Gerçekten benzedi. Arkadaşlar şimdi de ne yapsak? Sarıdan bir şeyler yapalım ama çok vıcık. Biliyorsunuz ki değil mi arkadaşlar? Bundan ne yapalım? Peynir yapılır bundan ancak hiçbir şey yapılmaz başka. Ama arkadaşlar böyle yapışıyor. Neyse biz peynir başka renkte yapalım bari ama. Yeşil olsun peynirimizde. Ne bir o sarı değişik olduğu için. Arkadaşlar nasıl zeytin? Ay zeytin dedim yanlışlıkla. Pizzamızı yapalım.
İstersen oyun hamurlarını topla. Açılmayı bekleyen büyük bir oyuncağımız var Sare.
Evet bence de. Şimdi bu slime'ları teker teker toplayalım arkadaşlarım. Galiba şuna biraz su gelmiş olabilir yani. Çok cıvık baksanıza. Altı bile ıslanmış bunlar. Şimdi yeşil kapağımızı hemen alalım. Şöyle koyalım. Kaldı. Bizi bekleyen büyük bir şey geldi. Hemen açalım. Şöyle şöyle.
Şöyle arkadaşlar açalım. Biri bana yardım edebilir. Heh, dur arkadaşlar, açtım. Evet arkadaşlar. Hemen şunun altından geçirelim bu küçük şeyi de. Evet. Bu nasıl açılıyormuş? Ha, şurada bir açma şeyi var. İşte arkadaşlarım. Dur size de göstereyim eşyalarını. Bu stickerları bunu şuraya koyalım. Onu birazdan yapacağız. Arkadaşlar süslemelere bakın. Burada da onun küçük bir evi var. Hemen çıkartalım ortamıza. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Bu da boş kutu. Bu nasıl yapacağımı tabii hiç bilmiyorum. Şöyle koyuluyor galiba. Neyse işte öyle bir şeymiş. Şimdi hemen bakalım onun bakalım.
Ben yardım edeyim mi?
Ha, arkadaşlar bu yeşil şey böyle geliyormuş arkadaşlarım. Bakın resimde gösteriyor çünkü arkadaşlar. Öyle değil bak. Bak resme. Ha doğruymuş. Şimdi hemen oyuncakları nerede bunun? Arkadaşlar oyuncakları.
Kağıdını alabilir miyim?
Nerede kağıdı arkadaşlar?
Arkana koydum. Stickerların nereye yapıştırıldığına bakalım.
Arkadaşlar ben oyuncaklarını hemen bir alayım. Yani aynaya kadar düşünmüşler oyuncakları arkadaşlarım. Arkadaşlar şimdi bunun oyuncaklarını açtık. Bakalım neler var. Bazı tık diye yapılacak şeyler var. Mesela bu tık diye yapılacak bir şey arkadaşlar. Ortasında bir yuvarlak var. Yatak çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Masmavi bir yatak. Bu neymiş arkadaşlar? Banyosu herhalde, ne bileyim. Bu da böyle bir şey. Askı galiba. Böyle şöyle asıyoruz. Bu da böyle bir şeymiş şuraya galiba. Ne bileyim ben bilmiyorum işte.
Bunun bir parçası daha olması lazım galiba.
Bilmiyorum yani Ömer. Yani o...
Bunun altına bakalım mı? Belki görmedik, altında var.
Arkadaşlar böyle, şimdi böyle bir şey varsa bu saç kurutması.
Evet, ters yapmışız.
Arkadaşlar tabii bu da bunun yatağın şeyi. Tık diye çizilir hemen bu da. Bu da böyle bir şey galiba arkadaşlar. Bilmiyorum. Tabii ben daha önce bunları almadığım için. Böyle bir kemer çıktı. Hatta ondan iki tane varmış kemerimizden. Böyle. Arkadaşlar aynamız çıktı. Size söylemiştim şöyle. Şöyle tık diye bakın. Bu böyle bir şey galiba. Ay, arkadaşlar her şey de düşüyor.
Ne bileyim böyle bir şeymiş bu da, mosmor. İşte poşetimiz bitti. Bu da bir sandalye arkadaşlar. Sandalyemiz çıktı. Evet, sandalyeleri çıktı. Hemen çözüldü. Arkadaşlar şöyle pes pembe bir sandalye ayakta da durur bu. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde tamamlayalım burayı. Bu nereye? Şimdi ben o sırada ilk oyuncağıma geçeyim arkadaşlar. Sonu geldi bunun. Hemen açalım. Tarağı varmış bunun arkadaşlar, yeşil. Ama bunun bende pembesi de var. Arkadaşlar böyle küçük bir atımız çıktı. Kuyruğu da var. Çok güzel. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsiniz videomuzu. Bye bye.